Çünkü mükemmel ebeveyn olmak demek bir dizi standarda uymaya çalışmak demek. Standartlar gerçeklikle ilişkili olsa da her zaman gerçeklikle uyumlu olmayabiliyor. Örneğin benim kafamda mükemmel ebeveyn olmak çocuğuma hiç zorlayıcı duygular hissetmemek anlamına geliyor olabilir. Fakat biliyorum ki gerçek dünyada ebeveynsem eğer zorlayıcı duygulara da gönüllü olmam gerekiyor. Ya da mükemmel ebeveyn olmaya çalışırken çocuğumun neye ihtiyacı olduğunu kaçırabiliyorum. Mükemmeliyetçi standartlar zihnimizin içinde. Oysa çocuğumuzla ilişkimiz onun gözlerinde, onunla aramızdaki aktif diyalogta saklı. Ben kafamdaki standartlara uymaya çalışırken ona aslında karşı bir perde araya giriyor. Onun gerçekliğinden kopuyorum. Onun ihtiyacına göre değil de kafamdaki standartlara uyduğum için de doğal olarak uyumsuz sonuçlarla karşılaşıyorum. Bu kadar kendimce onu düşünerek bir şey yaparken ona uyumlu olmayan, onunla ilişkimizde uyumlu olmayan sonuçlarla karşılaşmak da sürekli bir hayal kırıklığı yaşamak demek. O yüzden mükemmel ebeveyn olmaya çalışmayacağız. Amacımız çocuğumuzla iyi, dengeli bir ilişkiyi kurmak için birbirimize yardımcı olmaya çalışmamızdan aslında geçiyor.